Merhabalar arkadaşlar, Örgü Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel renkteki iplerimle yine çok güzel bir model anlatımı yapmaya çalışacağım. İplerim bebe yünü değil arkadaşlar, biraz daha ince. Özellikle yazlık örgülerde kullanabileceğiniz iplerden Alize Diva marka. Çok sorulduğu için videonun başında bahsetmeye çalışacağım iplerimin markasından. Evet, tığım da Tunus tığı, çünkü Tunus işi yapacağız. Numarası da iki buçuk. Hemen başlayacağım. Öncesinde kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım videolardan anında haberdar olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz. Ayrıca videolarımı beğenerek bana destek olursanız da çok sevinirim. Şimdi modelimizin anlatımına başlayalım. Evet arkadaşlar, sıkılama zincirimizi çekerek başlayalım. Ben göz kararı zincirler çekeceğim yine. Küçük bir parçada model anlatımı yapacağım için sayı ölçü vermiyorum. Siz bu modeli nerede kullanmak istiyorsanız ölçünüzü ona göre belirlemeniz gerekecek. Bu model nerede kullanılır onu da şimdiden söyleyelim. Bebek yeleklerinde özellikle ince böyle yumuşacık bir dokusu olacak bu iple yapıldığı için. Battaniyelerde, özellikle patiklerde ve şapkalarda da kullanabileceğiniz güzel bir model olduğunu düşünüyorum. Evet, bu kadar zincir benim için yeterli. Hatta fazla bile, hepsini örmeyeceğim. Kenarda kalsın fazla olanı. Şöyle hemen biz devam edelim. İlmek çıkarmaya başladım. Bakın hemen buraya batıyorum, ilmeğimi çekiyorum. Bir yanındakine batıp ilmeğimi çekiyorum. Yan yana bütün zincirlere batarak içlerinden ilmek çekiyoruz. Evet, biraz zincirleri gevşek örerseniz arkadaşlar ilmek çıkarmak kolay olur. Örgü daha kolaylaşır. Bu ipte e, tunus işi biraz zor oluyor çünkü. O yüzden zincirlerinizi kesinlikle gevşek çekmeniz gerekecek. Evet, bir iki tane daha yapıp dönelim. Zincirlerin hepsini kullanmayalım. Biraz uzun çekmişim zincirleri. Ben kamera arkasında büyük bir parçada denedim. Onu sizlere göstereceğim zaten. Evet, bu kadar benim için yeterli olacak model anlatımım için. Şimdi önce birini, sonra iki, iki olarak başa kadar geri geleceğiz. Dediğim gibi gevşek örersiniz. Elinizi gevşek tutarsanız örgü daha kolaylaşacaktır.
üç tane çektim. Hemen düzelttim. Evet, başa geldikten sonra burada ip eklemesi yapacağız. Şöyle hemen yeşil ipimi alıyorum ve buradan bağlıyorum. Daha önce birçok defa gösterdim aslında ama şöyle hızlıca bağladım tekrardan. Kamera arkasına geçmeyeyim. Evet arkadaşlar, bu şekilde yeşil ipimizi bağladık. Şöyle çekelim başa kadar ve devam ediyoruz. Şimdi birinci ilmeğimden bakın, bu değil, buna ellemiyoruz. Bu, bu ilmeğimizin dibindeki, onu ellemiyoruz. Bir yanındakine batıp şöyle yeşili çekiyoruz. Şimdi iki tane alıyoruz ve bir yeşil çıkarıyoruz. İki tane alıyoruz, bir yeşil çıkarıyoruz. İki tane aldım, bir yeşil çıkardım. Devam ediyorum. İki aldım, bir yeşil. Bu şekilde başa kadar gelelim. Bakın iki ilmek alıp birini çekiyorum. İki ilmek alıyorum. Pardon. Birini çekiyorum. Başa kadar şöyle geldik. Şurada bir tane kaldı. Hemen buna şöyle iki katlı olarak batıyorum ki sağlam olsun. Evet. Şimdi önce birini, sonra iki, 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 bu şekilde başa kadar geleceğiz. İki yeşil, bir yeşil, bir beyaz olarak çıkarıyoruz. Bakın. İki yeşil, burada bir beyaz, bir yeşil, iki yeşil, bir beyaz, bir yeşil olarak tamamlıyoruz. Ve başa geldik. Şimdi yeşil ipimi bıraktım ve beyaz ipimi aldım. Beyaz ipimle devam edeceğim. Yeşili biraz çekip ayarlıyorum. Şimdi burada önemli olan nokta arkadaşlar, bakın. Az önce tekli olarak almıştık. Şimdiki sırada ikili olarak alacağız. Çünkü sıradaki ilmeğimiz yeşil. Yeşil olduğu için buradan ip çıkarırsam beyaz kalacak. Ama beyazı beyazla çıkaracağız. O yüzden beyazı da alıyorum. Yani ilk sırada tek, ikinci sırada çift, üçüncü sırada tek, dördüncü sırada çift olarak devam edecek. Bakın şimdi bunu çıkarırken bir tanesinden beyazdan çıkarmış oluyorum. Tekrardan ikili alıyorum. Bakın bir yeşil aldım, bir beyaz aldım. Tığımın üzerindeki son ip beyaz olduğu için beyazdan çıkarıyorum.
Bir yeşil, bir beyaz. Beyazdan çıkarıyoruz. Bir yeşil, bir beyaz, beyazdan çekiyoruz. Bir yeşil, bir beyaz, beyazdan çektik. Çektik. Evet, oldukça kolay arkadaşlar. İlk sıralarda kasma yapıyor biraz. E, ama sonraki sıralarda düzeliyor. Onu da belirteyim. Bakın burada bir yeşil ve buradan da bir yeşil alıyorum. Sonuncuyu alıyorum. Yani zincire batıyorum. Birini çıkarıyorum. Burası da böyle devam edecek. Evet. Şimdi önce bir tane, sonra iki, iki, iki olarak başa kadar gelelim. Evet, başa kadar ipimizi aldık. Biraz modelimiz belirginleşti. Şimdi beyaz ipimi bırakıp yeşil ipimi tekrardan alıyorum. Bakın bu sırada nasıl başlayacağımızı tekrardan göstereyim. Şimdi ilk sırada bir tane almıştık. İkinci sırada ikili almıştık. Üçüncü sırada tekli alacağız. Çünkü bakın şöyle yeşili alıyoruz. Tekli olarak alıyorum çünkü yeşil ipimle çıkarmam gerektiği için bakın bir tane alınca yeşile denk geliyor. Şimdi bir beyaz alıyorum ve bir yeşil alacağım. Beyazımı şöyle biraz sık olduğu için arkadaşlar ilk sıra dediğim gibi ilmek çıkarmakta biraz zorlanabilirsiniz ama sonraki sıralarda bu düzelecek. Bakın yeşilden çıkardım. Bir beyaz, bir yeşil alıyorum. Şuradan ilmeğimi çıkarayım önce arkadaşlar. Bir beyaz, bir yeşilden aldım ve çıkardım. Biraz uzun tutalım ki sonraki sıralarda işimiz kolaylaşsın. Bir beyaz, bir yeşil. Tığımın üzerindeki yeşil olduğu için bakın yeşilden çıkarıyorum. Bir beyaz, görüntüm netleşsin. Bir yeşil ve yeşilden çekiyorum. Evet, bir beyaz, bir yeşil, yeşili çıkarıyorum. Dediğim gibi bu sıradan sonra şöyle biraz gevşek tutmaya çalışıyorum ki sonraki sıralarda kasma yapmasın diye. Evet, sona geldim bakın. Sonda da şöyle tek kalan zincirime iki katlı olarak batarak burayı da öreceğim.
Evet, bu şekilde. Sayımız azalmıyor arkadaşlar bu şekilde. Şimdi önce bir tane, sonra iki, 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 iki olarak başa kadar geleceğiz. Pardon. Burayı geri alalım. Evet, çok güzel bir örnek oluyor arkadaşlar. Gerçekten. Ben daha önce bebe yünüyle bu modeli denedim. Biraz kalın gibi olduğunu düşünenler oldu. O yüzden ince iple de denedim. Gerçekten çok güzel oldu ince iple de. Tavsiye ederim yani. Görünce bitmiş halini sizin de çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Hemen yeşil ipimi bırakıp bakın bu sırada beyaz ipime geçiyorum. Bu son e, sıram arkadaşlar. Sonrasında videomu sonlandıracağım. Şimdi sıradaki ilmeğimizi çift alacağız. Bakın bir yeşil, bir beyaz alıyoruz ve beyazdan çekiyoruz. Bir yeşil, bir beyaz alıyorum. Beyazdan çekiyorum. Bir yeşil, bir beyaz, beyazdan çıkarıyorum. Bilerek yavaş ve detaylı anlatıyorum arkadaşlar, anlaşılır olsun diye. Umarım sıkılmıyorsunuzdur. üç tane aldım yanlışlıkla. Evet, bakın beyazdan çekiyorum. Buradaki ipim hangi renkse buradan onu çıkarıyoruz ama sona gelince şöyle en sonda ne varsa arkadaşlar artık şöyle batıp çıkarıyoruz. Evet, bakın modelim belirginleşti bu şekilde. Şimdi önce bir tanesini, sonra iki iki çıkararak başa kadar geleceğiz. Evet arkadaşlar, başa kadar ipimi getirdim. Şimdi yeşil ipimi alıp bakın tekrardan dönüşü göstereceğim. Sonrasında e, bitmiş halini göstereceğim sizlere. Şimdi buradan tek alıyoruz. Bir alt sıradan çift almıştık çünkü tek alıyorum ve sonrasında şuradan bakın beyazı ve yeşili alıp sadece yeşili çekip devam edeceğim. Bu şekilde. Ve modelim e, bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Şimdi ben size kamera arkasında e, büyük bir parçada denedim. Onu göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, bakın kamera arkasında bu şekilde büyük bir parçada denedim ve gerçekten çok güzel olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler de beğenir ve benimle birlikte denersiniz. Evet, böylece bir videonun daha sonuna gelmiş oldum. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda tekrardan görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.